Arkadaşlar herkese merhaba. Hareketli bir hafta geçiriyoruz. Realize ettiğimiz paralar var, etmediğimiz paralar var. Bitcoin ne olacak? Bunların sorusunu yanıtlayacağım. Hızlıca başlayalım. Ben direkt ekranı veriyorum şu anda. Verdim. Bitcoin dolar grafiğindeyim. Binance verisinden alıyorum. Baktığımız zaman 2 gün önce, 3 gün önce diyebilirim hatta. 38 binleri gördük. Ben buralardan anlık olarak Twitter'dan paylaşmıştım direnç bölgesinde olduğumuzu. Bunun çalıştığını görüyoruz ve fiyat geri çekilmeye başladı. Bugün içerisinde de 34.260'lardan 32.500'lere kadar bir geri çekilme yaşadı. Bu yani benim istediğim durum aslında. Yani ben 25.000 dolarlara düşmesini istiyorum. Verilerim de aslında onu gösteriyor. Bir dokunuş geleceğine dair. Bunu yakından izliyor olacağım. Çok net bir görüntü yok aslında BTC'de. Yani düşer diyebildiğimiz bir görüntü yok. Buralarda yatay gitmesi tabii altcoin'ler açısından oldukça olumlu bir durum. Bundan dolayı buralarda biraz daha yatay gidip en azından bir ayda, 4 haftada. Ondan sonra yönünün aşağı ve yukarı ilerlemesi daha çok tercihim olacaktır. Çünkü elimdeki altcoin'leri daha çok realize etmek istiyorum. Biraz daha bundan sonraki hareketlerde Bitcoin'e ağırlık vermek istiyorum. Yani yakın gelecekte öyle görünüyor. Çünkü biliyorsunuz bunların pariteleri sürekli ezilmeye devam ediyor ama yani çok bir problem oluşturacağını da zannetmiyorum. Yani altcoin'lerin de önünün açık olduğunu düşünüyorum. Bitcoin yani bu seviyelerden yukarı giderse hedefi 43.750 ve 50.000 olacaktır. Aşağı inerse 25.000 dolarlardan ben destek alacağını düşünüyorum. Aynı zamanda BTC tarafında şöyle bir durum var. CME tarafında boşluğumuz var. Haftalıkta görünen net bir boşluktur arkadaşlar bu. Yani en azından bu bölgenin doldurulmasını isteyebilirler. Hani bundan dolayı 25.000 fiyat hedefi olup 23.680'lere kadar bir fitille geri çekilme yaşanması olası duruyor. Bunu da göz ardı etmiyorum. Yakından takip ediyor olacağım ama şu anda yani paldır küldür bir aşağıya doğru düşüş beklentim yok. En azından birkaç haftada yatay gidecek yönünde beklentim var. İnerse de toplarız o noktadan, onu da belirteyim. Yani oraya inerse alacak param kenarda hazır olaraktan duruyor. Bitcoin dominansına geçelim. Bitcoin dominansında buradaki trendi takip ediyorduk. Buranın kırılımı gerçekleşti ve buraların tekrar retesti gerçekleşti. Bu 73 seviyesi bizim en kötü senaryomuz buydu. Aslında en kötü senaryomuzun daha kötüsünü çıkarmıştık. Bu da 83.58'di. Ama buralara ulaşacağını ben zannetmediğimi söylemiştim. Şu anda 63.16 seviyesinde, 64.65'ten bu hafta bir tepki alıp fitil olarak kalmış. Bunun 56'lara doğru aşağı hareketinin devamını bekliyorum. Bu haftalık kapanışla beraber daha da agresifleşeceğini düşünüyorum.
Bir diğer dominans arkadaşlar, major kriptoların içerisinden çıkarıldıktan sonraki kalan benim çerçöp diye tabir ettiğim kriptolar. Yani çerçöp dediğime bakmayın, ben de alıyorum, trade ediyorum sonuçta. Sadece o şekilde isimlendiriyorum. Bunun genel trendi budur. 2014 verisi. Dipleri görüyorsunuz. Dip dip. Bir de burada dip yapıyor. Bunu da TradingView'da önceden paylaşmıştım. Hatırlayalım onu da. Bakın en dip seviyeye geldiği zaman buralardan yukarıya doğru gideceğini düşündüğümü belirtmiştim. Twitter üzerinden de paylaştım. Aynı şekilde benim beklentim dahilinde yukarı gitmeye devam ediyor. Orta banda ulaşana kadar bir problem yok. Ama buralardan geri dönüş aldığı için bunun en tepeye kadar ulaşacağını bekleyebiliriz. Bu da çok ciddi bir artış yapar. Uzun vadede %80'lik 90'lık bir artış demek arkadaşlar. Bundan dolayı altcoin'lere dominansla birlikte baktığımız zaman önlerinin açık olduğunu ifade edebilirim. Ethereum tarafı arkadaşlar. Ethereum'da şu an 1316 dolar seviyesindeyiz. Bunun 1000 dolar destek, 750 dolar, 500 dolar desteğiydi. Bunları çok önceden konuştuk. Fiyat buraların üzerine atmayı başardı ve yeni rekorun burada kırıldığını görüyoruz. Çünkü burası 15 Ocak, 15 Ocak değil, 8 Ocak 2018. Buralarda kırıldığını görüyoruz. Bazı borsalarda kırılmıştır, kırılmamıştır. Bunu tartışmasına girmeyeceğim. Bunu da elimde tuttuğumu belirttim, defalarca söyledim. Bundaki majör hedefimiz de 2000 dolardır arkadaşlar. 2000 dolar fiyatını bekliyorum. Buralara tekrardan 1000'lere, 1050'lere, bu seviyelere düşmesi durumunda tekrardan alım yapacağım. Bunu da zaten yaptığım anda Twitter'dan ve Telegram üzerinden paylaşıyor olurum. Şu anlık ama hedefimiz 2000 dolar olaraktan ilerliyorum. Ether BTC'de paylaştım. Bunun birinci şu seviyelerde paylaştım. Aslında kırmadan önce şuralarda paylaştım. Birinci hedefinin 36.621 olduğunu belirttim. İkinci hedefinde 0.054199 olduğunu belirttim. Birincisinde yarı çıkışımı yaptım. İkinciye ulaşmasını bekliyorum. Yani burada ikinciye ulaştığı zaman Ethereum atıyorum 1700, 1800 de oldu, 1900 de oldu. Dolar değerine bakmaksızın direkt çıkışını yapacağım arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Anlık olaraktan paylaşıyor olurum. Tron arkadaşlar. Tron'da geçen gün tabii WallStreet ile ilgili bir grubun Justin bunu desteklediği için paylaşımlar oldu. Bundan dolayı sert bir hareket geldi. Bunu pumplayacaklar gibi bir algı oluştu. Bir yanlış anlaşılmaymış yani bazı konuşmalar. Bundan dolayı fitil olarak kaldı. Zaten bizim tekniğimize de birebir uydu arkadaşlar. Buranın içerisinden çıkabilmiş durumda değil. Ama ben bunun bu haberlerden bağımsız bir şekilde çıkıp benim hedefime 0.084 seviyesine ulaşacağını bekliyorum. Tron tarafında da herhangi bir şekilde problemli bir durum şu an için görünmüyor.
Parite tarafında da aynı şekilde 149, 224 ve 342 olarak hedeflenebilir. Tabii bunlar biraz daha uzun vade hedef. Baktığımız zaman %256'lık bir artış yapar. Burada da baktığımız zaman ne kadar diyor? %167 civarları yapıyor. İlerlemeye başladığı zaman tekrardan değerlendiririz zaten bunları ama Tron açısından genel olaraktan herhangi bir şekilde problemli bir durumumuz yok. Kava arkadaşlar. Kava majör trend desteğimiz burası. Bu ürünü aldıktan çok kısa bir süre sonra çok güzel bir kar getirdi. Birinci seviyede ben bunu satacağımı söylemiştim. Tekrar hatırlayalım bunu da. Kava. TP1 2.34 2.34.38 ulaştığı zaman çıkış yapacağım. İkinciyi bekleme niyetim yok. Bol şans dedim. Ondan sonra da zaten buradan güncellemesini yaptım. Fiyat o noktadan satışını yedi. İkinci hedefine doğru yakın zamanda yola çıkacaktır. Bunda beklentimde bir değişiklik yok ama ben içeride değilim şu anda. Ren arkadaşlar. Ren'i şu seviyelerde paylaşmıştım. Bu desteğe yakınlaştığı zaman buralardan ufak bir fake out'la bir geri dönüşünü yaptı. Ben stop kullanmadığım için buralarda bir fake out'a düşmüyorum. Düşme durumunda söz konusu olmuyor. Stop loss çok değişken bir stratejidir. Yani ben kullanmayın diyemem, kullanın da diyemem. Bu tamamen yatırımcının kendi kişisel kararıdır. Birinci seviyeye ulaştığı zaman satışımızı yaptık. Şu anda ikinci seviyeyi bekliyoruz. Buralardan, burası direnç bölgesiydi. Kırdıktan sonra destek olarak çalışmaya devam ediyor. Bunun da yakın zamanda 2'ye ulaşacağını düşünüyorum. Herhangi bir şekilde problemli bir durumumuz yok. VET arkadaşlar. VET'te şöyle bir durum oldu. VET'i bu yakın seviyelere paylaştık 75'e. Hani 80'lerde 75 seviyelerini buralarda paylaştım. Bu ürün Bitcoin'in yukarı hareketiyle birlikte, yani 20.000'den 40.000'e çıkarkenki hareketiyle birlikte biraz geri çekildi parite tarafında 54-53'lere kadar. Ana destek çizgisinden, trend çizgisinden desteğini aldı ve yukarı ivmelendi. Hani Bitcoin'in artışından paritesi çok ezilmediği için bunda da %100'ün üzerinde bir artış görüldü dolar tarafında. Yani Bitcoin nasıl arttıysa bu da aynı şekilde nasiplendi demek oluyor bu. Bundan dolayı ben bunda bir kısım biraz realize ettim. Parite tarafı yani ne kadar şey olsa da sabit kaldığı için. Ama bunda da 149 seviyesine kadar ulaşacağını düşünüyorum. Bu beklentimde de herhangi bir şekilde değişiklik yok. Ta ki bu trend desteği çizgisinin altına kaymadığı sürece. BNB arkadaşlar, BNB'deki üçlü tepemizi takip ettiğimizi defalarca konuştuk. Henüz bir yere ulaşabilmiş değil. Ulaştığı zaman 55-54 seviyelerinde satışı yapılacaktır bunun da. Komodo arkadaşlar. Komodo bu çok güzel bir üründü bizim için. Burada ne dedik Komodo tarafında? Bunu yeni paylaşmıştım.
Komodo tarafında ara TP'miz 0.927 idi. Dün gelen %50'lik %60'lık artışla birlikte bunun da TP'si alındı ve aynı şekilde geri çekildi. Bu çok güzel oldu tabii ki. Yani alım satım yapan kişiler için %20'nin üzerine bir geri çekilme yaşadı. Bu zaten ara TP'ydi. Yani geçici bir süre çalışılabilecek bir şey. Ben bunda daha yüksek tepeleri bekliyorum. Ana hedeflerim benim 1 ve 2'dir. 1.56 ve 2.14'tür arkadaşlar. Bunlara da bundan sonra ara desteği kaldıraraktan ulaşacağımızı düşünüyorum. Ama sattığım kısmı geri ekleyeceğim mi diye sorarsanız Komodo tarafına çok emin değilim ekleyip eklememek konusunda daha karar vermedim. Çünkü değerlendirmek istediğim başka ürünler var. Elimde hazır Komodo varken bir daha ekleme yapmayı çok planlamıyorum ama yaparsam da zaten bunun bilgisini paylaşıyor olurum. Ama ana hedefimiz zaten bu 1 ve 2'dir. ORN arkadaşlar, bu ORN'de son satıcı, yani son alıcı benden aldı. Son satıcı benim bunda. <laughs> Emrimin %96'sı 96.2 civarlarında bir tamamlanma gerçekleşti. Ondan sonra da fiyat zaten geri çekilme yaşadı. Bu ORN'ye ekleme yapacağım. Kesinlikle yapacağım. Çünkü bu tarz böyle daha hacimsiz ürünler daha çok potansiyel sahibi oluyor. Bundan dolayı bu dönem riskin arttırılabileceğini düşündüğüm için ekleme yapmayı planlıyorum. Hani 3.20, 3.1 seviyelerine düşerse buralardan eklemeyi yapacağım arkadaşlar. Şu anda fiyat 3.38 seviyesinde. Bunda artık birinci TP'yi aradan kaldırıp 2 ve 3'e odaklanma zamanı. Bunu da belirteyim. Just arkadaşlar. Just'ta 3 tane TP noktamız var. Bunda şimdi şöyle bir durum var. Bunu da geçmişten hatırlayalım tekrar. Just'ta ben TP2 ve TP3 hedefli ilerliyor olacağım diye yazmıştım. Ben normalde Take Profit 1'de realize etmeyi düşünmüyordum şuradayken. Bu market 3 gün 2 gün üst üste iyi gidince ben o gün ne olur ne olmaz diye bir şekilde buraya Take Profit seviyesi yazmak istedim. Buraya dokundu, satış gerçekleşti. Aşağı indi, tekrar ekledim. Ondan sonra tekrardan yukarı çıktı. Ama bu sefer satmadım. Çünkü bir kere ulaştıktan sonra artık benim için birincinin bir önemi yoktur. 2 ve 3'e odaklanma zamanıdır diye düşünüyorum. Bundan dolayı bir aradan kaldırdım. 2 ve 3'ü bekliyorum artık Just tarafında. Bu üründe düşme potansiyeli az olan ve yükselme potansiyeli yüksek olan ürünlerdendir. Çünkü bakın zaten 0.1'lerden neredeyse 0.01'lere kadar geri çekilen bir ürün bu. Bundan dolayı kaybetsek bile en az kaybeden tarafta olacağız. Bundan dolayı taşımaya devam edeceğim bu üründe. PSG arkadaşlar. Şimdi PSG'de şöyle bir durum var. O kadar çok soruluyor ki artık ben de sıkılmaya başladım bu durumdan. Hani bu ürünün kulüp başkanı ben değilim, sahibi ben değilim, yöneten kişi ben değilim. Ben sadece burada yatırımcıyım.
12.5 ve 18.71 hedefim var. Yani bunlarda herhangi bir şekilde değişiklik yok. Ulaşacağını bekliyorum. Ama hani bunu defalarca sormanın da bir anlamı yok bana. Yani bana sorunca yükselmiyor sonuçta. Ben taşımaya devam ediyorum. Defalarca yazıyorum zaten. Sattım demeden ürünü veya elimden çıkarmadan, işlem kapandı demeden ben herhangi bir şekilde satışımı yapmıyorum. Bunu da defalarca söylememe rağmen defalarca soruluyor. Lütfen artık bu ürünü bana sorup durmayın. Can sıkıcı olmaya başladı. Yani taşımaya devam ediyorum. Herhangi bir problem, bir durum yok bunda da. Algo arkadaşlar. Algo ilk şu taraftan bakalım. Algo'da büyük bir alçalanın içinden çıkmak üzereyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buranın dışına çıktığımız zaman hareket daha da agresifleşecektir. Taşımaya devam ediyorum. Bunun da potansiyeli yüksek olan bir ürünlerden. Çünkü baktığımız zaman kaç seviyesinden 3.44 seviyesinden 0.0 0.1 seviyelerine kadar gerileyen bir ürün var. Şu an 0.65 seviyesinde. Yani ciddi bir taban oluşumu var. Potansiyeli yüksek bir ürün. Düştüğü zaman üzmeyecek bir ürün. Yani şöyle üzmez. Yükselen bir ürünü aldığınız zaman piyasa düşerken onlar %20 düşüyorsa bu %5 düşer. Bundan dolayı benim stratejim her zaman kaybedeceksem de en azını kaybetmektir. Bundan dolayı yakından takip ettiğim ürünü taşımaya devam ediyorum. 1 ve 2. hedeflerim aktif durumda. OG tarafı arkadaşlar, bu da taraftar coinlerinden aldım, bekliyorum. Bunda da 5.35 ve 6.27 hedeflenilebilir diye düşünüyorum. Burada ulaştığı zaman tekrardan çıkışını yapacağım ve değerlendiriyor oluruz. OMG arkadaşlar, bu da haftalık görüntüyü alalım bunu. Ana destek çizgimiz, bunun kırıldığını görüyoruz. Burada agresifleşen destek çizgimiz var. Buralardan tepki alması çok pozitif bir durum. Bunda 4.68 ve 6.25'e ulaşacağımızı düşünüyorum, bekliyorum. Taşımaya devam ediyorum. Bunu da tatminkar bir taban oluşum var. Bu hedeflerimde 2017 seviyesinin dip seviyeleridir. Buralara tekrardan bir dokunuş gelecektir diye düşünüyorum. CZ arkadaşlar. CZ'de 56 seviyesinden aldım. Biraz daha yukarılarından aldım. 62'den aldım. Bu seviyelerden toplamaya devam ediyorum. Biraz daha boşa para çıkarabilirsem biraz daha toplayacağım. Bunda da çünkü ciddi bir düşüş var. Şuradaki genel düşüşe baktığımız zaman 181'den 46'lara gelen bir düşüş var. Bu projenin geleceğinin parlak olduğunu düşünüyorum. Binance tarafından da bir açıklama gelmişti. Daha fazla taraftar token'ı listeleyeceğiz diye. Bu listelemelerle birlikte CZ'de tabii artış yaşıyor. Bundan dolayı taşımaya devam ediyorum. Geleceğinde olduğunu düşünüyorum.
Total 2 arkadaşlar, bu altcoin market cap'inin parasal değeri 358 milyar dolar. Ana destek çizgimiz, agresifleşenimiz. Burada bizim geçen haftalarda konuştuğumuz 500 milyar dolarlık bir fiyat hedefimiz var. Buralara kadar ulaşacağını, rahatlıkla ulaşacağını düşünüyorum. Ardından 687,5 seviyelerini konuşuyor olacağız. Ondan sonra zaten tekrardan değerlendiriyoruz. 500'e ulaştığımız zaman altcoin'lerin parasal genişlemesinde yeni bir rekor kırmış olacağız. Herhangi bir şekilde sorun, problemli bir durum görmüyorum altcoin'lerle ilgili. Önleri şu an için açık görünüyor. Altın tarafı arkadaşlar. Altında değişiklik yok. Hala yatay seyir devam ediyor. Trend çizgisine yapışmasını bekliyorum bunun da. Uzatmayacağım. Gümüş tarafı 31.25 ve 37.5 seviyesi şu anda aktif olarak görülüyor. Geçen hafta bir artış geldi. 25.40'lardan 27.50'lere kadar uzanan bir mum gördük. Bunda da beklentimde bir değişiklik yok. Platin tarafı arkadaşlar. Platinde 1074'teyiz. Ne aşağı gidebiliyor ne yukarı gidebiliyor. 1000 dolar destek olmaya devam ediyor. Tabii zararda olmamamız sevindirici bir durum, hoş bir durum. Bunda da orta vadede 1250, uzun vadede 1500'ü hedefliyor olacağım. S&P 500 çok bakmaya gerek yok. Dolar endeksi arkadaşlar 90 seviyelerindeyiz. 87,5 hedefimde herhangi bir şekilde bir değişiklik yok bunda da. Dolar Türk Lirası uzun vade, uzun zamandır bunu şuralardan beri düşeceğini konuşuyorduk. Benim beklentim gerçekleşti. Daha da aşağı hedefleri bekliyorum fiyatları. Take profit birimiz de ulaştı 7.24 seviyelerine, 7.25 seviyelerine. Şimdi tekrardan buraları deniyor. Buralar kırılacaktır yakında. 7.03'lere kadar ulaşacağımızı düşünüyorum ilk etapta. Ondan sonra 6.64 ve 6.25'i değerlendiriyor olacağız. Euro tarafında da benzer bir görünüm var arkadaşlar. 8.59 fiyat hedefimiz var TP1, 7.81 TP2 arkadaşlar. Bunun da ulaşmasını bekliyor olacağım. Diyelim. Burada da videoyu kapatalım arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hoşça kalın. Sağ olun.